Benim adım Alfa. Bugün size Sade Survival dördüncü bölümden devam ediyoruz. Doğrudur. Evet, doğrudur. Devam ediyoruz yani Sade Survival'a. Ama elimde az önce elmas gördünüz. Gördüğünüz gibi elimde elmas var. Elmas. Bunlar yok falan. Ben elmas buldum abi. Bölümü bitirdim az önce. Çat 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 elmas. Burada lav vardı. Bakın elmas deme diamond. Almayayım dedim. Uf. Öl pezevenk. Ure motherfucker restan. Almayayım dedim, hemen bölümü başla. Az önce zaten bölümü başlatacaktım. Biraz maden kırayım dedim. Kırdım amına koyayım. Diamond buldum. dokuz tane diamond'ım var şu anda. Ama ileride on beş tane diamond olacak çünkü almadım hepsini. O demir. Demir, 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 demir. Biraz eve değişiklik yaptım. Cam koydum. Birkaç e, fırın koydum. Her altı chest odası yaptım. İşte böyle geçti bölümümüz. Kızıltaş'tan Kızıltaş, taş, taş, <laughs> taş. Lan taş yiyesim mi geldi la yeah. Neyse. Güzel abi, yirmi altı level oldum. üçüncü bölümden diamondlarda yüzüyorum. Diamond. Diamond. Arkadaşlar ses duyuyorsunuz, çok özür dilerim. Kardeşim ağlıyor. Parka gideceğim, parka gideceğim. Oh diamond. Bunun için beni parka götür, parka götür falan. Çok sinir bir durum ya. Parka götür, ağzı bir başladı mı susmuyor amına koyayım kardeşimin de. Ne ağzı var onun da. Eee diye başladı bir saattir. Eee, hala devam ediyor etmeye. Yapmak yapıyor ya. İpnelik yapıyorsunuz lan. Yaz bitiyor Allah'ım. Çarşamba günü İstanbul'dan ayrılıyorum. Allah belasını versin. Masına bir şeyde kaldıysam İstanbul'da devam edeceğim. Umarım kalmışımdır. <laughs> Umarım kalmışımdır. Umarım kalmışımdır adamım, lanet olsun. Oh yeah motherfuck. Ben bunu, ben burayı ne zaman açtım lan?
Vay anasını, ben ne zaman burayı kazdım arkadaş? Ha, burada diamond vardır herhalde. Oo, altın falan. Ben bur buraları ne zaman kazdım lan? Allah Allah. Videoda şurada kazdım biliyorum da. Allah Allah. Ha, burası şey, o madene çıkan yol değil mi? on altı tane diamond'ım var ya. Ya tamam. Şöyle hızlı hızlı zıplaya zıplaya gideyim de. Diamond yok. Ha, diamond bu. on altı tane. Beğenemediniz. Beğenin amına koyayım. Diamond, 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 da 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 diamond. Koy ver gitsin. Koy ver gitsin. Koy. Ama koy verirsem çok kötü bir şeyler olur ha. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Koy ver gitsin. Ne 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 ne. Bir de koyun koydum buraya. Çiftleştirdim, dört tane koyunumuz var. Oh motherfucker. Ay ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Allah Allah ya. Normalde iki tane koydum, çiftleştirdim. Bir tane çıktı, o büyüyünce bir tanesini çiftleştirdim. Onun çıktı. Birazdan onunla onu çiftleştireceğim. Şimdi şuraya bir tane tarla yaptım gördüğünüz üzere. İyi gidiyoruz. Ha, Diamond'ı aşağı koyacağız acı. Koy ver gitsin. Ne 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 ne. Taşlar pişmiş mi? Of, tamam. Yavaştan artık büyük yapılara başlayalım değil mi? Birazdan başlayacağız. Şimdi şunu şuraya koyacağım. Şunu şuradan, şu altın cevherimiz nerede? Altın cevheri. Ha, ben koymuştum değil mi? Erimişti. Koy ver. Yavaştan artık başlayalım diyorum. İlk önce şunları, tüm taşları alıyoruz. Ha, ilk ne yapsam ki? Şuraya bir asansör mü yapsam? Lan. Ha, yer altına mı gitsek? Yok ya, yer altı da sıkıcı. Koy ver. Şuradan biraz taş tuğla. İlk önce bir köprü yapacağım. Sonra mob arena yapacağım. Yani tuşa basıyorsun, hemen canavarlar çıkacak. Ama bu o Creeper kardeşim Joel dedik. Dedi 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 dere dere aç. Gel gel gel. Lan gel. Creeper. Creeper, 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 Creeper. Ha, evimden uzaklaş da. Tamam gelin la. Gelin la. Vaa! Patla amına kodumu. Öl öl. Headshot var mı? Headshot yok. Oo patla patla. Patla. Fuck. <laughs> At. At amına koyayım at. Gel gel amına koyayım. Gel amına koyayım. Patla. Patlamadan öldü bebe. Bebe oğlu bebe. Gel amına koyayım. At. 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 Ebeninkine kadar atarsın. Var mı lan daha başka artistik yapan pezevenk? Şu örümcekler vardı, uğraşamam onlarla bir saat. Ah. Şuraya ayrı bir chest yapacağım. Ah, şu kemiği al. Ah, oh, demir. Oh yeah, demir. Demir iyidir. Demir iyi ya. Ya bir yavaş yavaş bloklara başlayalım acaba. Market yapacağım ben, market. Market. Server tarzı bir survival tarzı olacak ama <laughs> yapacak başka bir şeyimiz yok. Altın al, altın acı, altın altın güzeldir, altın iyidir. Koy ver gitsin. Ne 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 ne. Koy ver gitsin. Ne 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 ne. Abi bir tane taş olsa çok güzel olacak. Koy ver gelsin. Ha tamam. İlk önce bir uyuyalım. Köprü yapacağım, bir market yapacağım. Bunun için köylülere ihtiyacım var. Bunu da game mode'dan alacağım derim de alsam mı ki game mode'dan? İlk önce bir arayayım, sonra yoksa game mode'a bak. Oy ver, dur sen bir tarlaya bakayım anasını sikeyim. Aa, bir tarlaya bakacaktık da. Ha, her şey büyümemiş. Ha, şu bir tane büyümüş de onun için. Uğraşamam değil mi ya? Ee, ilk olarak ne yapsam? Rest, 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 rest. Yavaş yavaş artık yer altına gömüleceğiz. Hatta amına koydum. At, at. Aferin şimdi benim. Hadi yer altına gömülelim. Elveda. Yer altına gidiyorum ben. Cam yaptık boş boşuna bir de ya. Ha, şuraya yeraltı geçicimizi yaparız, tamam mı? Ayız. Bak şuraya. Ama bu ananı bak pil, pil, pil bitse de bir şey olmaz ki. Benim pilim var. Ha şimdi. Umarım burada maden yoktur. Olmasın bir zahmet. Şöyle kazalım. Bu evdeki tüm eşyaları buraya getireceğim. Oy ver gelsin. Şimdi iki blok götüreceğimiz için şöyle kazıyoruz. Bir de sprint yapacağım için. Yani dur şunu şöyle bir koyayım önce. Tamam, şöyle iki blok. Yavaş yavaş. Amele işi bunlar da hepsi ya. Böyle amele iki blok. Ne iki blok bilmiyorum. Koy ver yesin. Den den dere dere den Bir arkadaşım yaparken gördüm. Ben de böyle yapayım dedim. Ben koy buraları hep taş tuğla yapacağım. Yapabilirim bunu da şimdi hazır değilim henüz. Henüz hazır değiliz. Lan örümcek dur. Örümcek dur, yemek yiyeyim örümcek. Örümcek dur, tamam gel örümcek. Örümcek kardeş, örümcek kardeş, örümcek kardeş. Evet. Bak o dayadım. Hadi. Küremiz yok, yaparız. Koy ver bunu kırayım sprint atmak için. Sprint atmayı severim. Kim sevmez ki? Ver yes den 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 den. Ya şimdi şöyle kassa, ha taş. Sonunda şimdi ay fuck ha. Şöyle yavaştan şöyle güzel bir biçimde olsun değil mi? Redstone falan yapacağım. Bir de buna asansör yapacağım abi. Asansör yapımını da yapmıştım, unutmadıysam güzelleştireceğim. Ha, şu, şu, şu clay'den yapasım var da clay bir saat arayamam. Ha, kırmızı clay acaba nasıl yapılıyor? Boyalı clay. Allah. Lazuli lazım bunun için herhalde. Lazuli, lapis. Şöyle iki. Biraz daha taşın altına gömüleyim. Canavarlar beni rahatsız etmesin değil mi yani? Yani uf, bir oturayım lan, düzgün oturamadım amına koyayım hiç. on on bir dakika oldu şimdi. Koy ver ha, şimdi şuraya şöyle. Bak yanlış yaptım. Kardeşim geldi. Ben bir mikrofonu durdurayım. Koy az gibi bir şey oldu. Ha. Adem işte elektrik çarpacak sana, sonra <laughs> oluyor. Olacaksın yani bugün. Bugün çok büyük çarpacaksın. Sen elektrik kablon.
Abi bana bak.
Aferin sana.
Ben
Götüne elektrik çarparsa ama görürsün.
bana bak.
Ben. La dokunma, dokunma ona.
Bana bak abi.
Ay gözüm sıkışım çıktı. Sikeceğim. Allah. Aa, dokunma şuna, şarjı çıkıp duruyor. Onu adam gibi tak. Ben senin ağzına sıçayım, tamam mı Adem? Adem o koparsa var ya, ben de senin kafanı kopartırım çocuk. Laptopun fişi koparsa var ya.
Bu çıkıyor.
Kalk.
Ulan üç yaşına geldi. Bu çıktı, çıktı bu ne, bu ne diyecek şimdi bir saat.
Abi.
Ha bir şey ne sıçayım. He he çıktı. Dokunma dokunma. Adem elektrik çarpar görürsün.
Abi. Abi.
Arkadaşlar durun bir saniye, ben bir duracağım. Ediyoruz amına koyayım. Ben bir şey kırdım yine. Adem elektrik çarpacak bak sonra. Abi abi dersen kıracağım kafanı. And fuck. Ana Teen Wolf'un yeni bölümü çıkmıştı şimdi. Ay amına koyayım. İnternette çok güzel ya. Full çekiyor. Full çekiyor, full full. Ta dibindeyim, çeksin bir zahmet ama. <laughs> Heh, tamam şimdi buraları biraz daha ineyim. Dur bir tık daha ineyim sonra başlayalım başlayalım. Böyle iki tık, heh, tamam bitti. Acısı geçti tamam. <laughs> Çok espriliyim ya. Neyse hadi kas. Kos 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 diamond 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 lazım bana bir tane diamond. Diamond diamond. Hey well jack the diamond you. Diamond diamond. Ha, diamond arıyorduk da biz. Yok diamond falan. Like the diamond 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 da da diamond da da diamond da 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 di di da diamond di da diamond. Tavşanlı diamond diamond. La kazma pickaxe. Kazma pickaxe ne amına koyayım? Ne?
Anne, anne parası bitmiş.
Ne yapayım?
Aa. Anne.
Aa, annenin parası bitti diyor. Açtım herhalde mikrofonu ben ya. Açmadıysam izlerim işte amına koyayım. Neden söylediklerimi söylerim. E bende var da beş tane bok <laughs> baş var sana Adem. Yok sana beş. iki yüz elli liram var şimdilik. Yok sana beş. beş bitti bende. beş yok.
Anne bitmiş.
Bitmedi bitmedi. Bin... Daha kaç bin liram var amına koyayım. Kaç bin liram var la. Amına koyayım. Fakirler. Ah.
Abi ben Oo ya keyif yapacaktım şimdi havuz peşinde de çarşamba günü gidiyorum, Allah belanı. Uh, kaldıysam ama buradayım her zaman. Oh yeah motherfucker. Kaldım. Ceza verirler. Hiçbir zaman da cezaya uymuyorum ki. Bilgisayarı kapat. Bak şimdi sabah diyor ki bilgisayarı kapat oğlum. Gece boyunca oynadın. Tamam yeter. Kapatıyorum. Ay kapatmıyorum. Sabah uyanıyor. Gözlerim kıpkırmızı. Ben bilgisayarı ne zaman açtım? Hiç kapatmadım ki. <laughs> Ceza veriyor. Açmayacaksın bilgisayarı falan. Şifre koyuyor. Şifreyi buraya. Şifre hep aynı. Şifre hep aynı anasını satayım. Havuza gitme diyor. Neredeydin sen? Havuza gitti. <laughs> Evet. Ceza veremiyor bana ya. Verse de ben hiç kafama takmıyorum. Koy ver git, bir kere misafir geldi, sana çikolata vereyim şunu yap dedi. Ama ben çikolata şeyimi bastırdım bile. Oh. Tekvando'dan geliyordum ya. Yani ben çikolata hiç beş yaşındayken de öyleydi, iki yaşındayken hiç çikolatayı ağzıma sürmezdim. Çikolata yemezdim gerçi de ben hiç hiç yemezdim. Hiç, hiç. Ona kırar az yerdi. Tamam yerim derdim. Bir bakmışlardı çöpte. <laughs> Niye ben ben çikolata ben şeyimi ki bastırdım. Diğerleri gibi değilim ben. Ben oh, oh fuck. Bir arkadaşım var çikolata hastası. Kafa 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 gitmiş çikolatada. Koy ver gitsin. Den den dere dere den den dere dere den den gitsin. Ya bu kazma diamond pickaxe mi demir pickaxe mi anlamadım. Ha, yavaş yavaş şunu kır, tamam mı? Şuradan şöyle ha, kas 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 bas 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 bas. <gasps> Uf, bitti be. Ben bir saniye biraz düşüneceğim. Bir şey düşüneceğim. Tamam düşündüm. <laughs> Evet. Koy ver gitsin. Ha, gece olmuş ama uyumayacağım. Niye? Buraya yaratıklar geldi. Onları her zaman bekliyorum.
Hardcore şey çekseydim mi? Survival. Bir kere öldüm. Aa, yirmi beş bölüm yapıyorum. Hep yirmi beş bölümde hep hepsi ayrı ayrı aynı map, ayrı map'te. Koy ver gelsin, hiç dinlemedim bu şarkıyı. Ana, ana Assassin's Creed dört yüklendi. Oo, birazdan Assassin's Creed dört videosu gelmez. Assassin's Creed dört videosu gelmeyecek beyler. İzlenecek yani, biliyor musunuz? Ben ilk önce oyunu bitiriyorum. Devil May Cry dört, daha Devil May Cry şeyi çek, çekerken oyunu bitirmiştim yedi sekiz kere. Assassin's Creed Brotherhood'u da bitirdim birazdan. Az önce bitirdim. Of, efsane sonuydu ya. Oyun güzel abi, alın o oyunu. Saints Row üç ne oyunu amına koyayım ya. <laughs> Saints Row dört daha da iyi, çıplaksın falan filan. Onda da çıplaksın. Çıplaklar kampı var lan kopunda onu. Kap kap. Kap kap kap. Ha, şimdi bir, iki, üç. Tekli takip olsa ben bunu beş, bin beş yüz oda yapmıştım şuraya, yemin ederim ha. Yok lan, bin beş yüz elli. on iki oda yapmıştım. on iki. Üçünde quarry vardı. Tamam mı? Ha, üçünde quarry, bir tanesinde diamond'dan oluşan. Yatayım uyuyayım o zaman. Koy ver yesin. Tamam mı? Şimdi kaz abi. Ah fuck. Aa, bize bir chest lazım acı da. Bir bir chest'e bakacaktık da. Çık çık çık. Çık çık. Çık çık. Çık. Ah, chest. Kardeşler bekleyin siz. Önemli şeyler yok. Ha, e, diamondlar bende tamam tıraş. Diamondlar en önemlisi. Tamam, şunu şuraya koysak. Hepsini doldursak buraya. Iron Man olayını da yapacağım. Yani bilir misiniz? Iron Man. Bilmezsiniz. Çok cahilsiniz. Bir arkadaşım var, çok cahilsin, keşke ölsen. La ben bunu biliyorum. Olsun ama çok cahilsin, keşke ölsen. <laughs> Bildiğim şey çok cahilsin, keşke ölsen ya. Çok cahilsin, keşke ölsen de. Şu chest'i alacağım. Ha, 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 chest. Sensin ki kardeşim geldi.
Kardeş. Kardeş. Kardeş.
La kardeş sensin. Ben abiyim.
Kardeş.
Lan ben abiyim lan.
Kardeş.
Kardeş senin anandır.
Kardeş. Kardeş.
Lütfen senin anandır.
Kardeş.
Anne!
Bak ya. Mikrofonu açtım arkadaşlar. Kurtulacağız birazdan, bekleyin biraz. Ses çuf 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 sesler gelirse seni kafa yemek üzereyimdir. Atak. Taşınıyoruz. Hemen şuraya. Bu bunu almaya kalkmayacağım. Ama bunu kalkacağım. Oh. Bak. Oo, al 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 al, al, tamam. Al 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 al, tamam. Lapis lazuli snap bir snapshot'ta bir işe yarıyordu la. Bir boka yarıyordu.
Ya benim artık.
Aa benim yakışıklıyım, adam döverim, ağız burun kırarım buyur.
De bu benim çocuğum. Aa,
Çete yapsak mı la?
anne.
Lif. Anandır la lif. <laughs> Eee ne komik lan. La lif. Anandır la lif. Ya oyuncağına tüküreyim senin. Adam bak bilgisayarın kapağını boza. Adam rahat dur. Kırarım bacağını bak. Diğerlerine acıtırım adam. Kırarım bir yerine. Yapma yapma.
Yapacağım.
Arkadaşlar dur bir saniye. Ver onu, ver onu, ver onu. Dövmeyeyim seni. Arkadaşlar bir dahaki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.